Herkese Motosiklet Vizyonu'ndan merhaba. Bugün sizlerle kendi sınıf ve CC grubunda belki de en dolu motosikletlerden birini hızlıca inceleyeceğiz. Motorun adı Yuki Benda Rock 250. V-Twin motor bloğuyla 29,5 beygir ve 26,5 Nm tork elde edebiliyoruz. 6 ileri vitesli şanzımanı ve Continental marka kayışlı aktarmasıyla zincir bakımı, sesi gibi şeylerden kurtulmuş oluyoruz. 17 litrelik depo hacmi sakin kullanımda 500 kilometreye kadar yol yapabilmenize olanak sağlıyor. 77 santimetrelik alçak sayılabilecek sele yüksekliğiyle 203 kiloluk ağırlığı taşımakta çok zorlanmayacaksınız. 16'ya 16 jant lastik çapıyla gelen Benda Rock 250'yi önde ve arkada disk fren durdururken ABS duruma destek çıkmak için hazırda bekliyor. Önde ters maşa ile gelmesi, kaydırmalı debriyaj olması, TCS eklentisi ve sıvı soğutma gibi rakiplerinden pozitif anlamda farklı bir yerde duran Yuki Benda Rock 250 sizce cruiser severlerin tercihlerinden olacak mı? Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.